Kıymetli çay üreticileri, bugüne kadar mülkiyet veya mirasçılık sorunu nedeniyle çay üreticileri ÇKS kaydı yaptıramıyordu. Yani tapularımız dedelerimizin veya hissedarların üzerine olduğu için intikaller de yapılmadığından çiftçi kayıt sistemine üreticilerimiz kayıt yaptıramıyordu. Yönetmelikte yapılan değişiklikle çay üretimi yapan kişi arazi sahibinin tapu bilgileriyle kullandığı hisse oranı kadarlık kısmı taahhüt ederek çiftçi kayıt sistemine kayıt yaptırabileceklerdir. Çiftçi kayıt sistemi kaydı yaptıran çay üreticileri mazot, gübre desteği yanında ayrıca yayımlanacak tebliğ doğrultusunda makine, ekipman ve faizsiz kredilerden yararlanabilecektir. Çiftçi kayıt dosyası yapmak için izlenecek yol, arazilerin bulunduğu yerlerdeki tarım il ve ilçe müdürlüklerine giderek ve bağlı oldukları ziraat odalarından çiftçi belgesi alarak işlemlerine başlayacaklardır. Rize Ziraat Odası olarak tarım danışmanlarımız üreticilerimize bu konuda yardımcı olacaklardır, danışmanlık yapacaklardır. Çiftçi kayıt sistemi için son başvuru tarihi 2 Ocak 2024'tür.